Mobil Eğitim kanalından herkese selamlar. Bugünkü videomda sizlere WhatsApp gizlilik ayarları, yani e, son görülmenizi, e, çevrim içi durumunuzu ve okundu bilginizi vesaire nasıl kapatabilirsiniz onları göstereceğim. Öncelikle WhatsApp uygulamamıza giriş yapıyoruz. Ve Android kullananlar için sağ üstte üç çizgi üç nokta var gördüğünüz gibi. Oraya tıklıyoruz. iPhone kullananlar için de iOS, yani sağ altta bir ayarlar sekmesi olacak. O ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Ben Android'den gösterdiğim için o üç noktaya tıklıyorum. Ve buradan ayarlar diyorum. Buradan hesap diyorum. Ve karşınıza böyle bir menü geliyor. Buradan en üstten gizlilik diyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada son görülmeniz, üstüne tıklayınca isterseniz herkese açık yapabilirsiniz son görülmenizi. İsterseniz kişilerime e, açık yapabilirsiniz ve isterseniz burada hiç kimse olarak tamamen kapatabilirsiniz son görülme durumunuzu. Yani çevrimiçi durumunuzu. E, onun altında hemen profil fotoğrafınız var. Bunu da istediğiniz şekilde böyle ayarlayabilirsiniz. Onun altında hakkımda yeri var. Bu hakkımda da e, bildiğiniz üzere sizin WhatsApp'a yazdığınız bir e, biyografi gibi bir metin yani. Onu da işte, e, buradan gizliliğini düzenleyebilirsiniz istediğiniz şekilde. Onun altında durum var. Buradan durumunuzu e, istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. İsterseniz tüm kişilerinize paylaşabilirsiniz. İsterseniz şunlar hariç deyip birkaç kişiyi silip yani onlara, onlara gizleyebilirsiniz veya isterseniz sadece şu kişiler diyerek e, sizin belirlediğiniz kişiler görebilir. Burası da böyleydi. Onun altında hemen okundu bilgisi var. Bu okundu bilgisini de kapatınca sizin mesajlarınızı okuyanlar, yani gören, e, siz bir mesaj attınız, size görüldü hatta ama görüldü olarak gözükmüyor. Yani mavi tik olmuyor. Bu da onu gösteriyor yani. Onun altında gruplar var. Buraya e, sizi gruba kimler ekleyebilir onları seçebiliyorsunuz. Buraya da aynı şekilde herkes, kişilerin veya şunlar hariç diyerek buradan bir seçim yapabilirsiniz. Alttan bitti deyince bunu da buraya ekleyebiliyorsunuz. Ee, onun altında hemen mevcut konumunuz var. Bu konumunuz, e, yani bu konumunuzu kimlerle paylaşmak istediğinizi falan seçiyorsunuz. Yani buradan kimle paylaşıyorsanız konumunuzu o gözüküyor burada. Ee, hemen onun altında engellenen kişiler var. Buradan engellediğiniz kişileri kontrol edebilirsiniz. İstediğinizi kaldırabilirsiniz buradan.
Burası da böyle. Onun altında da parmak izi kilidi var. Bu parmak izi e, açınca zaten parmak izinizi kaydediyor buradan. Bu parmak izini de böyle kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gizlilik ayarlarımız bu şekildeydi. Bugün sizlere e, WhatsApp'tan nasıl son görülmenizi, e, okundu bilginizi vesaire kapatabilirsiniz, gizleyebilirsiniz veya istediğiniz kişilerle paylaşabilirsiniz. Onu gösterdim. Umarım işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka e, yararlı bilgilendirici videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.